Canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Beraber olmaktan mutlu musunuz? Lütfen videolarımı dikkatli izleyin sonuna kadar. Videolarımın devamı gelsin istiyorsanız abone olunuz. Ee, videomu beğeniniz. Ee, daha detaylı fal istiyorsanız katıl butonumu tıklayınız. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum canlarım. İyi ki varsınız. Ve Orkun adlı kanal üyemiz için iş falı bakacağız. Gelecek para, maddiyat. Bakalım ne olacak? Evet, açgözlülük olmasın gibisinden açıyorum kartlarımı. Ee, gerçekten de e, seveceğiniz, düzgün, size destek olan bir insandan buğday tenli çok destek göreceksiniz. Para şansınız açılıyor ve maddiyatla ilgili güzel bir günler geliyor size. Maddi beraberlik yaşayacaksınız. Maddi güzellikler geliyor. Fakat bir konuda kötü zamanlar geçirmişsiniz. Kötü günlerden geçmişsiniz. Önümüzdeki hastalık nedeniyle de iş yerinize ara vermiş olabilirsiniz. Ve çok güzel, çok büyük bir sevgi var. Ve maddi durumu iyi bir insanla tanışıyorsunuz ve büyük bir aşkla yolunuza devam ediyorsunuz. Ee, bir kıskançlık var iş yerinizde bir hemcinsinizle. Ee, kıskançlıklar yaşanabilir. Kariyerinizin sağlamlığı var. Sevgi dolu bir iş, istediğiniz hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir beraberliğiniz olacak. Biraz hayal kırıklığı yaşamışsınız maddiyat konusunda ama şansınız dönüyor artık. Buğday tenli bir insandan destek görüyorsunuz maddi konuda. Belki de bir iş yeri sahibinden teklif alabilirsiniz işle ilgili. Güzel bir teklif. Ee, bir haberde iletişim kopukluğu var birisiyle, bu canınızı sıkıyor biraz. Belki de maddi olanaklar artıyor. Beklediğiniz terfi geç de olsa geliyor. Maddi durumu iyi bir hemcinsinizden çok güzel bir teklif var. Birlikte bir ortaklık, bir beraberlik kurma şansınız var. Maddi durumu iyi bir bayanla da güzel bir birliktelik olacak. Belki de maddi durumu iyi bir karı koca tarafından işletilen güzel bir iş yeri ya da iki maddi ortağın işlettiği bir iş yerinde işe başlayacaksınız. Kıskançlık var. Kıskançlıkla ilgili problemler var. Kıskanılıyorsunuz fakat siz başarılı olacaksınız ee, ve e, rakiplerinizin önüne geçiyorsunuz. İyi ve yaratıcı işlerle toplum tarafından tanınma, göz önünde olma var. Yalnız sevgide biraz hayal kırıklığı varmış, onu da tamamlıyorsunuz. Büyük bir aşkla birleşeceksiniz maddiyatı dengeledikten sonra ve güzel bir maddi fırsat var. Maddi şans, bereket, bolluk içinde e, bir teklif e, ve maddiyatta üç güne kadar iyileşme var. Güzel şeyler göreceksiniz. E, ve e, bir enerji kartı çekelim. Bakalım enerji kartları ne diyecek maddi fırsatta. Denge meleği geldi. Dengeli ve ılımlı zamanlar geçireceksiniz. Güzel ve dengeli olma zamanları.
Maddiyatla ilgili mutlu aile geliyor. Zaten maddiyatı dengelediğiniz zaman da ailenizden büyük destek göreceksiniz. Mutlu bir aile kurma şansınız da var. Ee, bakalım bu melek ne diyor? Ee, bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Sınırsız kaynak, sınırsız bolluk geliyor maddiyat açısından. Kartlar çok güzel şeyler söyledi. Ee, ve bu kartta diyor ki aynı anda çok fazla şey oluyor, bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izle diyor. Gerçekten daha eğlenceli bir yaklaşım izleyerek e, olaylara farklı taraftan da bakarak maddiyatını dengeleyeceksin. Bir alım satım işine de girebilirsin. E, bir satıştan ev satımı olabilir, e, kalan bir miras, arsa tarzı bir şeyin satımı olabilir. E, devre mülk olur. Böyle bir şeylerin satışından elde edeceğiniz bir geliriniz de gözüküyor burada. Maddi kazanç gelecek evin içine. Bu kartlar onu da söylüyor ve üç vakit içerisinde, üç gün içerisinde de çok güzel bir maddi teklif, üç hafta içerisinde de maddi açıdan toplanma var. Güzel bir maddi yaşantı gözüküyor size. Maddi durumu iyi insanlarla bir arada olma ve onlardan destek görme, dostlar içinde toplum tarafından tanınarak kutlamalar yapma, bolluk, bereket ve sınırsız kaynak gözüküyor. Ve mutlu bir aile yaşantısı ve ailenizden de çok destek var size. Umarım gerçekten de mutlu olursunuz. Sevgiyle kalın diyorum, sağlıkla kalın, ışıklar içinde yürüyün. Mutlu, mesut, bol bereketli ömürleriniz olsun. Hoşça kalın, şen kalın. Sevgiler.